Muazzam bir organizatör var. Şeytan. İçeride de kalenin içerisinde de ajanı adamı var. Nefis. Olay şeytanla başlıyor bak. Ayet diyor ki İblis kâne minel cinni. Allah Allah. Ne diyor? İblis kâne minel cinni. İblis cinlerdendir diyor. Şimdi iblis tek bir şahıs. Yani Kur'an'da bahsedilen tek olan, hani o Hazreti Adem'le olaylar yaşayan, ben secde etmem diyen bir tane şahsa iblis deniyor. O iblisin sayısız yardımcılarına avaneleri deniyor. Şeytan ise iblisin sıfatı. Çok güzel. Şeytan nedir? İblisin sıfatıdır. Peki. Soru geliyor, hazır mısınız? Az önce anlattığımı anladınız mı? Kur'an'da bahsedilen tek olan şahıs iblistir. Onun yardımcıları avaneleridir. Şeytan ise sıfattır. Peki bu şeytan sıfatı sadece şeytan ve avaneleri için mi kullanılır? Üstad Rahimullah Risale-i Nur'da şeytanı ikiye ayırıyor. Cinni şeytan, az önce bahsettiğimiz şeytan, bir de insi şeytan. İnsan şeytan demek. İnanılmaz bir olay. Bakın bir örnek vereyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeleri önden hicrete gönderiyor. Kendisi de Hazreti Ebubekir Efendimizle birlikte hicrete çıkacak ve yatağına da İmam Ali Efendimiz'i koyuyor. Hatırlıyorsunuz. Nereye gidecek hicret için? Mekke'den Medine'ye gidecek. Tam o gitmeden önce Kureyş toplanıyor. Darun Nedve var ya. Diyorlar ki ne yapalım? Artık öldürelim diyor. Ama kader denk noktasına bak. Tam öldürecekleri suikast teşebbüsü anında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hicrete gidiyor. Yani nasıl olay? Şimdi öldürelim ama Kureyş büyük ailenin adı, altında da böyle kabileler yani aşiretler var 10-12 tane. Şimdi oradan bir tanesi kılıç çekse karşı aşiret olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kabilesi olan Haşimoğulları'yla kan davası çıkacak. Bu kolay kaldırılabilecek bir olay değil. Bir de o zamanın şartlarını düşünün. Sizi engelleyecek polis molis onlar yok yani. İki aşiret, iki kabile birbirine girse akıl almaz zayiat olur ve Haşimoğulları kafa tutulup baş edilecek bir kavim değil. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mensup olduğu Haşimoğulları baş edecek bir kavim değil. O yüzden toplanıyorlar, diyorlar ki öyle bir şey yapalım yani bu iş kan davasına dönüşmesin. Çünkü baş edilmez. O esnada Necitli ihtiyar bir adam o istişare heyetine geliyor. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Fikirler tıkanıyor. Şeytanın fiili ademdir. Yani şeytan şu bardağı parmağıyla bu kadar oynatabilir mi? Hayır. Şeytanın fiili etkisi yok. Ne var? Vesvese ve desise. Oradan Ebu Cehil'e vesvese veriyor. Yani onu konuşturuyor. Ebu Cehil diyor ki buldum diyor. <laughs> Bak bak. Yani şeytan ilham veriyor. Şeytani ilham. Buldum diyor Ebu Cehil. Her kabileden birisi bıçak vursun ki olay kan davasına dönüşmesin. Onu dedikten sonra da Necitli ihtiyar diyor ki bu genç doğru söyledi diyor.
Tam o şekilde organize ediyorlar ama yatağa Hazreti Ali Efendimiz'i bırakıyor ve hicret yoluna gittiklerinden başlarını örülüyor planları. Şimdi oradaki Necitli ihtiyar olayına dikkat ettiniz mi? Şeytan cin kisvesiyle mi orada bulunuyor? Hayır, insi şeytan olarak orada bulunuyor. Şimdi şeytan bu olayda insan kılığına girdiği gibi bir de bizzat insanlar içerisinde bütün latifelerini öldürmüş, ahirete bakan, imana bakan, Allah'ı duyan, hiçbir manevi uzvu kalmayan, bizzat şeytanın borazancılığını yapan insanlar var. Onlara insi şeytan deniyor. Şimdi az önce dedim ya, yani olayları özümsemek lazım. Böyle bir felsefi cümle, bir kurgu gibi havada kaldığında olmuyor. O insi şeytanlar kim biliyor musunuz? Birinin annesi. Birinin babası insi şeytan. Allah Allah. Yani evlerin içerisindeki birileri. Birinin eşi insi şeytan. Birisinin sinni buluğu geçen evladı öyle işler yapıyor ki akıl duruyor. Bir insi şeytan. Birinin iş ortağı öyle hallere sokuyor ki o adam bir insi şeytan. Birinin arkadaşı bir insi şeytan. Bir gün birisi dedi, abi dedi ya bir arkadaşım var çok iyi dedi. Canımı veririm dedi. Şeytan mı peki dedim. Ne diyorsun abi dedi. Ne şeytanı ya? Biz birbirimize canımızı veririz dedi yani. Bir de şeytan olsa nasıl anlayacağım ki dedi. Onunla geçirdiğin vakit seni Allah'a yaklaştırıyorsa dostundur. Onunla geçirdiğin vakit seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa insi bir şeytandır. Yani bugün ayağa kayıp, imandan olan, inkara bulaşan, ahirete sonsuz karanlıkta geçecek olan bazılarının sebep cihetinde ayağının kaymasına sebep nedir? Dostu, arkadaşı. Evinden, ailesinden daha çok arkadaşlarıyla vakit geçiren çok insan yok mu? Var. İşte onlardan birileri de insi şeytan. Olay çok vahim, görüyor musunuz? Yani tefekkür hanemize yaklaşsın diye söylüyorum. Yani Allah muhafaza etsin, öyle bir şeyleri ırak etsin ama birilerinin, belki birimizin evinde insi şeytan var yani. Bu yani bir paranoya sürükleyip sen öyle mi? <laughs> Onun için demiyorum. Bir realiteyi ortaya koymak için diyorum. Şeytan sadece cinni olarak iş görmüyor. Latifeleri örmüş, ahirete bakan bütün yanları iptal olmuş birilerine borazancılık yaptırarak insi şeytan kisvesinde az önce söylediğimiz nefse hoş gelen günahlara sokuyor.